Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bayram bitti. Bayram bitti, yağmurlar başladı. Tekrar havalar biraz serinledi. Şuna bakın. Yavruların hepsi gitse de panzarda artık bir toparlamaya geçse. İşte sahipleri o kadar götürün diyoruz. Hala götürmüyorlar. Önce bir insan da her gün sıkıştırdın mı bu sefer adam gari götürmeyeceğim der. Enikleri sahipleri de arada mesaj atıyoruz, artık götürün diyoruz. Annelerini bıktırdılar, avluyu falan. Ortalıkta gezindikleri için her yeri batırıyorlar. Ha, görüyorsunuz, annelerini rahat vermiyorlar. Ya bir kere götürün dedik mi götürün. O yavruların ocağı o gari. O yavrular gari ondan sonra yemeğiyle olur. Panzer Hanım bir şey bekliyordu herhalde. Olmadı. O da olmadı. Boynuna tasma taktım panzerin. Çünkü bu ara yavrulardan ötürü çok salınık. Her kapı açıldığında rahat durmuyor. İçeri girerken boynundan tutacak bir şey yok. En azından tasma oldu mu tutuyorsun, katıyorsun. Yalnız böyle panzer çok erken geldi oyundan. Neden bilmem. Sabahleyin çıktı. Saat öğlenleyin birden evdeydi işte.
Paşa da bu sefer panzerle gelmiş. Normalde panzer Paşa'ydı Paşa panzerle gelmiyordu. Bu sefer panzer gelirken Paşa'yı da peşinde getirmiş. Ha, çık çık. Ha, bakın Paşa da burada. Normalde Paşa gelmez. Bugün neden bilmem panzerle gelmiş bizim. Ya buradaki 3 yavrunun hemen hemen sahipleri var. Hazır. Yani bu yavru artık annelerini bıktırdılar. Ya. Orada mesaj atıyoruz, götürüyoruz. Götürseler valla ben de rahatlayacağım. Çünkü avlunun her yerini geziyorlar. Buradan tutun. Yani bu avluyu her yanı batırıyorlar. Tuvalette ne diyorlar. Ailem de artık diyor. Sahipleri götürsün diye. O kadar mesaj çekiyorum, arıyorum, yok. O kara olan dişi çok asabi. Anladım. Onun elinden aldı. Karşıda iki tane fırın var. Ha, bak bak. Ağzında ekmek varken bağırıyor böyle. Ağzında ekmek varken dahi bağırıyor bu köpek. Karnı tok karı boğuşuyorlar. O karı olan çok fena. Bak o bacakçı, bacaklara saldırıyor bak. Kuyruk, kuyruk, kuyruk sıkıntı.
Bak bak. O kara kırçılı olanlar biraz sert. Onlar çok sert. Aa bak bak. Bak alttaki hangi galiba dişi olan ufacık bir şey de sert düşüyor hemen. Yani şakayla işi yok. Oo. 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 Vallahi kabadayı. O panzerin damarını çekmiş galiba biraz. Evet, o kuyruğu çeviren kara kırçıl. Şşş. İşte o biraz işi abartıyor bizim. Alttakine önce kulakları kesilmediğinden bunlar da biraz kulakçı. Ha bak. Ha, o da sert ama. <laughs> 3-1 onunla oynuyor. Oo. Oo. Oo, o da tepesi attım fena. <laughs> Çok çok fenalar.
Bak o ayaktaki kara kırçıl öndeki dişi olan bayağı salı var onun. Bayağı sallı olacak o. Ya bunların hepsi sallı olacak. Bak bak. Ait. Oo. Bu videomuz da yavrularla olsun. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asalete bak aslandaki. Aslandaki asalete bak. Çık çık çık. Şşt. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Evet, görüşmek üzere.